Sektöründeki gelişmeleri değerlendireceğiz. Muhammet Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Öncelikle Yemen'le ilişkilerle başlayalım dilerseniz. Ee, yani Türkiye ile Yemen arasındaki dış ticaret hacmi şu anda hangi seviyede? Yıllar bazında şöyle bir baktığımızda, özellikle pandemi öncesi dönemle karşılaştırdığımızda şu anda hangi noktadayız? Hedefler nedir?
Evet, e, maalesef Yemen'deki şu anki savaş sürecinden dolayı, hala devam eden savaş sürecinden dolayı e, ticari hacmimiz istenilen seviyelerde değil. Şu anda bir milyar dolar seviyesindeyiz. Ancak tabii ki diğer ülkelerle kıyasladığımızda, bölgedeki diğer ülkelerle kıyasladığımızda bu istenilen seviyenin çok altında. Malum son on yıldır devam eden bir savaş süreci var. Bu savaş sürecinden dolayı da güvenlik sebebi, güvenlik ciddi anlamda bir problem teşkil ediyor. Ee, biz İş Konseyi olarak maalesef bölgeye gidemiyoruz. Bölgedeki, Yemen'deki şu anda Büyükelçiliğimiz Yemen'de faaliyet gösteremiyor. Büyükelçiliğimiz şu anda Suudi Arabistan'a taşınmış durumda. Suudi Arabistan, Riyad'da şu anda geçici büyükelçiliğimiz hizmet veriyor. Tabii bunların hepsi ciddi anlamda ekonomiyi etkiliyor.
Hı hı.
Bugün Yemen'e gidemediğimizden dolayı problemler var.
Aslında zengin petrol zengin, petrol yatakları da yok mu Yemen'in aslında baktığımızda o tarafta? Yani
Aslında bölgeye baktığımızda bölgedeki birçok ülkede var. Sadece Yemen'de değil, Umman'da da ciddi anlamda petrol söz konusu ama tabii ki istikrarsızlıktan dolayı çıkarılamıyor, değerlendirilemiyor ve birçok farklı ülkenin bölge üzerinde politikaları söz konusu.
hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bugün baktığınızda Amerika'nın, Suudi Arabistan'ın, İran'ın üçlü bir Yemen üzerindeki kesinlikle hegemonyası söz konusu.
Hegemonya Savaşı mı var orada?
Bundan dolayı da bir türlü istikrar kurulamamış e, düzeyde. Baktığınızda açlıkla boğuşan bir ülke bir yandan.
Hı hı.
E, ama bu kadar zenginliklerin içerisinde mesela çok enteresan bir örnek vermek istiyorum size.
Hı hı.
Tarihte e, ilk yüksek katlı binaların kurulduğu bölge e, şey ülke Yemen.
Hı hı.
E, geçmişine baktığınızda ticaretle sürekli meşgale olan bir ülke. Ticaretiyle çok gelişmiş bir ülke. Altın işlemesiyle çok gelişmiş. Tarımıyla çok gelişmiş bir ülke. Ancak tüm bu savaş ortamları, bölgedeki istikrarsızlıklardan dolayı ekonomisi istenilen seviyede hiç değil ve ciddi anlamda bir problem söz konusu.
Hı hı. Orada doğrudan yabancı yatırımlar noktasında, yani yabancı yatırımcılar var mı peki Yemen'de?
Güvenlik problemi.
Ya da bu savaş hali onların da e, ülkeden çıkmasına mı neden oldu?
Şu anda tabii ki e, yabancı yatırımcı çok az seviyede var.
Hı hı.
E, Türkiye'deki e, bizim şu anda çok fazla bir yatırımımız bölgede yok. E, ticari anlamda belli başlı e, ürün satışları söz konusu, belli başlı kalemler söz konusu.
Hı hı.
Ama şöyle sevindirici şeyler gündeme geliyor, durumlar söz konusu. Bugün birçok Avrupa ülkesi ve Türkiye'de yavaş yavaş bölgede pozisyon almaya çalışıyor. Özellikle altyapı yatırımları olsun, e, şehir e, ülkelerin tekrar inşası olsun. Bu noktada şu anda pozisyon almaya başladık. E, önümüzdeki süreçte savaşın bitmesiyle beraber, istikrarın kazanılmasıyla beraber çok hızlı derecede orada ciddi anlamda bir pay alacağımız şu anda e, öngörüyoruz açıkçası.
Hı hı. Yani savaş sonrası durumu biraz daha aslında şu süreçte ilişkileri hangi ülke daha iyi tutmaya çalışıyor, hangi ülke çaba gösteriyor, biraz da ona bağlı galiba, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle bir de Yemen'le Türkiye'nin bir gönül bağı var.
Hı hı.
Sadece tabii ki bildiğimiz gibi Yemen'le değil, Türkiye'nin birçok bölgedeki ülkede, ülkeyle bir bağ söz konusu ama Yemen'le de çok özel bağ e, var.
Hı hı.
E, Yemen insanı Türk insanını çok seviyor. Yemen insanı e, bugün baktığımızda dünyanın birçok ülkesine yayılmış ve birçok ülkesine ticaret yapan insanlar. Biz şu anda Yemen'le belki direkt bir şekilde çalışma ticaretimizi geliştiremiyor olabiliriz ama farklı coğrafyadaki Yemen vatandaşlarıyla çok yoğun bir şekilde ülkemizin ticareti söz konusu.
Hı hı.
Buna örnek verecek olursak geçtiğimiz yıllarda biz Suudi Arabistan'a giderek Suudi Arabistan'daki Yemenli iş adamlarıyla bir araya geldik ve birçok Yemenli iş adamı Türkiye'ye yatırım yapmak için hala hazırda girişimlerde bulunmuş ve hala hazırda da yatırımları söz konusu. E bugün baktığımızda coğrafyayı ele aldığımızda gayrimenkul olarak aklımıza geliyor ama özellikle Yemenli iş adamlarına baktığımızda sağlık sektöründe, tarım sektöründe ve eğitim alanında ciddi bir şekilde yatırımları ülkemizin şu anda söz konusu.
Hı hı.
Özellikle e, Anadolu'da büyük tarım arazileri üzerinde çalışmaları söz konusu. Hem ülke ekonomimize hem de uluslararası alanda e, çok büyük yatırımlar söz konusu ülkemize gelecek.
Aynı alanlarda Türkiye için yatırım fırsatları oluşabilir mi savaş sonrasında? Yani istikrar, ülkenin e, siyasi açıdan da istikrara kavuşmasıyla birlikte bu dediğiniz alanlarda Yemen'de Türk iş dünyası için yatırım fırsatları oluşabilir mi?
Hı hı. Kesinlikle şu anda da aslında Yemen e, Türk yatırımcılarını çağırıyor ama bizim özellikle Büyükelçiliğimizin e, bölgede olmasıyla beraber biz gidebiliriz. Çünkü güvenlik bizim için en önemli safhalardan birini teşkil ediyor. E, şüphesiz ki birçok fırsat söz konusu olacaktır.
Hı hı.
E, biz de şu anda o savaşın bitmesine hazırlık yapıyoruz açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
E, akabinde de e, ülkedeki birçok yatırım fırsatlarını değerlendiriyor olacağız.
Savaş sonrası için biraz daha yatırım yapıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki siz aynı zamanda gayrimenkul sektöründesiniz tabii.
Evet.
Gayrimenkul sektörüne baktığımızda yabancıların Türkiye ilgisi ne durumda şu anda?
Şu anda aslında ben birkaç tane rakam vermek istiyorum size.
Hı hı.
E, bu yılın son ay yayınlanan, yayınlanan TÜİK verilerine göre geçtiğimiz yılın toplam satışını biz bu on yıl on aylık süreçte e, geçmişiz. Yani son on aylık satışlarımız geçtiğimiz on, geçtiğimiz yılın on iki ayın satışlarını yakalamış durumda.
Hı hı.
Ve şu anda yaklaşık kırk beş bin konuta yakın gayrimenkul satış söz konusu. kırk beş binin biraz üzerinde. Bizim hedefimiz bu yıl elli bin konutu yakalamak olacaktır. E, tabii e, bu aslında çok az bir rakam. E, çok bir rakam gibi gözükse de aslında toplam gayrimenkul e, sektörünün hacmine baktığımızda çok az bir rakamı teşkil ediyor.
Hı hı.
Şu anda sadece yabancı satış oranı toplam satışın içerisinde yüzde dört buçukluk gibi bir oranı teşkil ediyor.
Rakamlar bize çok yüksek gibi geliyor aslında ama oranladığımız zaman çok da yüksek değil.
Evet. Kesinlikle değil. E tabii e, ünite bazlı baktığımızda da yaklaşık yüz doksan beş bin dolarlık e, her bir yabancının ortalama yüz doksan beş bin dolarlık bir gayrimenkul aldığı söz konusu şu anda.
Hı hı.
Tabii bizim isteğimiz e, çok kısa bir zaman diliminde bu yıl sonuna doğru e, elli binli rakamları yakalamak ve ünite bazlı olarak da iki yüz elli bin doların üzerine her bir e, ünite birim fiyatının satışını yakalamak olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu e, söylemiş olduğumuz rakamlar e, kısa vadeli planlarımız içerisinde yer alıyor. Ben aynı zamanda GİKDER, GİKDER Gayrimenkul Yurtdışı Tanıtım Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Orada da bizim hedefimiz çok kısa zamanda on milyar dolarlık yurt dışından doğrudan gayrimenkul alımını sağlamak. Hedeflerimiz doğrultusunda bu var. Çok kısa zamanda.
Ne, ne kadar bir sürede on milyar doları?
Şu anda biz aslında bu yıl tutturmayı, bu hedefin tutturulmasını öngörüyorduk ama yıllık hedef.
Yıllık hedef değil mi bu? Hı hı.
Umarım bu yıl on milyar dolara ya da önümüzdeki birkaç yıl içerisinde on milyar dolarlık yurt dışı satışına ulaşacağız diye tahmin ediyoruz. Çünkü çok farklı pazarlarda şu anda faaliyet gösteriyor ülke, Türkiye olarak ülkemiz.
Hı hı.
Eskiden hep sadece Körfez ülkelere baz alınırken şu anda birçok farklı ülke ülkemizden ülke vatandaşı gayrimenkul alıyor.
Çeşitlendirdik pazarları. Hangi ülkeler eklendi?
Evet. Mesela Çin çok yeni bir pazar. Çin şu anda çok yoğun bir e, alım yapıyor.
Hı hı.
Afrika pazarından çok farklı ülkeler şu anda ülkemizden alım yapıyor.
Hı hı.
Birçok Avrupa ülkesi şu anda yeni yeni ülkemizden alım yapmaya başladı. İstatistiklere baktığımızda ufak kıpırdamalar olsa da önümüzdeki süreçte bu ülkelerin sayıları e, ciddi derecede artacak ve ünite sayıları da çok hızlı bir şekilde artacak.
Hı hı. Hı hı.
E tabii ülkemiz e, şu anda Körfez ülkeleri, diğer komşu ülkeler ve e, uzak doğu ülkeleri için çok cazip e, ve onlar için çok önemli.
Cazip derken kur, kurdan dolayı mı biraz daha cazip hale geliyor? Yani böyle bu, bu algıda ne kadar doğru?
Aslında kur kesinlikle.
Yani e, işte Türk lirasının değer kaybetmesiyle birlikte gayrimenkul sektörü yabancılar açısından bir fırsat haline mi geliyor, yoksa farklı unsurlar mı burada etkili olmaya başladı? Mesela Çin'in gelmiş olması, Çinli yatırımcılarının gayrimenkul sektörüne ilgi gösteriyor olması, Çin yatırımlarının Türkiye'de artıyor olmasına bağlı bir durumu mesela.
Hı hı. Aslında şöyle, bizim e, ülkeler arası e, siyasi anlamda da oluşturulan ilişkiler neticesinde bu ülkelerin bize yaklaşımı söz konusu oldu. Cumhurbaşkanımızın Çin'e yapmış olduğu ziyaretten sonra çok ciddi derecede ülkemize Çinli yatırımcı gelmeye başladı. Ülkelerin tanıtımıyla alakalı olan bir konu. Biz Çin'e de ziyarette bulunduk.
Hı hı.
Şirket olarak da Çin'e gittiğimizde maalesef ülkemiz e, ülkemizden çok daha ufak ülkeleri kıyasladığımızda hiçbir şekilde tanıtımın yapılmadığını gördük. Yani insanlara e, Türkiye dediğinizde Çinli yatırımcılar e, çok e, uzak geliyordu Türkiye. Algısı insanlara çok uzak geliyordu. E, ilişkileri ilerleterek aslında e, ülkemize olan e, yatırımcının ilgisini arttırdık. Tabii ki dolar kurunun e, bu şekilde yükselmesi e, yabancı yatırımcıyı muhakkak ki e, etkiliyor. Ama biz bunu şu açıdan da ben ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Bakın ünite fiyatlarımız yüz kırk bin dolarlardan yüz doksan beş bin dolarlara çıkmış. Aslında dolar kurunun artması sadece yabancı yatırımcının ilgisini çekmemiş, bizim gayrimenkulümüzün de değerlenmesine aslında sebebiyet veriyor. Biz şu anda baktığınızda yabancılar daha önce dolar kuruyla yine endekslediğimizde yüz kırk beş yüz elli bin dolarlara aldıkları gayrimenkullerin şu anda değerleri yüz doksan beş bin dolarlara çıkmış ve önümüzdeki süreçte de biz bunu çok kısa bir zamanda iki yüz elli bin dolarların üzerine çıkacağını öngörüyoruz.
Hı hı.
Ee, bir aslında dolar kurunun artması belki bir etken yabancı yatırımcının gelmesi için ama gün sonunda da gayrimenkullerimiz ciddi derecede değerleniyor baktığımızda.
Hı hı hı. Evet. Peki yani üretim maliyetleri tarafından baktığımızda da fiyatlar, yani maliyetlerdeki artış fiyatları nasıl etkiliyor? Maliyetlerdeki artışı tam olarak e, sektör fiyatlarına yansıtabildi mi? E, ve önümüzdeki günlere dair beklentiniz nedir?
Hı hı.
Fiyatlarda bir artış beklentiniz var mı?
Hı hı. Kesinlikle şu anda e, gayrimenkul fiyatlarında e, kısa zamanda bir artış olması söz konusu olacaktır. Çünkü maliyetler ciddi derecede arttı. Bugün demire baktığımızda, betona baktığımızda çok ciddi derecede e, yükseliş söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da şu anda fiyatlara yansımamış durumda. Bugün baktığınızda e, bitmiş projelerin fiyatları yeni başlayacak fiyatlardan, projelerden çok daha uygun konumda yer alıyor.
Hı hı.
Önümüzdeki süreçte e, maalesef e, inşaatta da e, fiyat yükselmesi söz konusu olacaktır.
Ne kadar bir artış var maliyetlerde?
E, şu anda baktığımızda yaklaşık yüzde kırklar, yüzde elliler e, bazında bir fiyat artışları söz konusu maalesef.
Hı hı. Hı hı.
E, bazı kalemlerde yüzde yirmilerde, bazı kalemlerde yüzde ellilere kadar çıkıyor bu artışlar.
Hı hı.
E, tabii gün sonunda e, tüketiciye de bu yansıyacak ama hala fiyatlar üzerinde e, bu fiyat artışları, maliyet artışları fiyatlarda tam olarak yansımış değil.
Değil. Peki.
Evet.
E, şimdi biz e, Türkiye'ye, gayrimenkul sektöründe Türkiye'ye yatırım yapan ülkeler çeşitlendi dediniz. Yani sadece Körfez ülkelerinden gelmiyor. Artık çok uzak, işte Çin'den bile yatırımcı geliyor.
Hı hı.
Avrupa ülkelerinden de yatırımcı geliyor. Peki e, biz hani en çok bildiğimiz bölgeler işte İstanbul, e, Bursa, Yalova, yani yabancıların en fazla gayrimenkul sektöründe de ilgi gösterdiği kentler buralardı.
Hı hı.
Peki bunlar çeşitlendi mi?
Evet, orada da çok enteresan veriler söz konusu. Bugün baktığımızda Samsun, Ordu, E, yeni eklenen hinterlandlar.
Hı hı.
E, bunun haricinde yine e, Anadolu'da çeşitli illerde Konya'ya e, yatırımlar söz konusu. Farklı bölgelere yatırımlar söz konusu. İller de şekilleniyor. Tabii bizim isteğimiz sadece e, şu anda e, kırk beş bin satılan, yaklaşık kırk beş binin üzerinde satılan konutun yirmi iki binine yakını İstanbul'da. Yani yarısı aslında bu yüzde kırk beş yüzde elli bandı İstanbul'da oluşturuyor. Ama bizim isteğimiz ise illerin de şekillenmesi. Çünkü yabancı yatırımcının e, bu farklı illerden konut alması aynı zamanda o şehrin ekonomisine de kalkınmaya.
Bölgesel kalkınmayı da aslında pozitif etkiliyor.
Kesinlikle, çünkü e, bu yabancı yatırımcı sadece daire almakla kalmıyor. Aldığı daireye mobilya alımı gerçekleştiriyor. Aldığı e, daireye yerleşerek o, oradaki e, esnaftan yapacağı alışveriş de yine oranın kalkınması.
Pek çok sektörü tetikliyor aslında. Tek başına değil.
Kesinlikle, kesinlikle. Tek bir daire satışı olarak değerlendirmemek lazım.
Hı hı hı.
Ciddi olarak şehrin de ekonomisini etkiliyor.
Katkı sağlıyor.
Kesinlikle.
Yabancılar tabii sürekli konaklamıyorlar. Belli dönemlerde gelenler de oluyor. Yani evi alıyorlar, gayrimenkulü alıyorlar.
Hı hı.
Belli dönemlerde geliyorlar ama o belli dönemlerde geldiklerinde de evin tüm e, hizmetlerinin faal durumda olmasını istiyorlar. Yani kapıdan girdiğinde elektriği ya da suyunun kesik olmasını istemiyorlar.
Evet.
Bu belki bazı beraberinde de bir takım problemleri getiriyor. Gayrimenkul sektöründe bu problemle ilişkin ne tür çözümler geliştirildi? Yani hizmet anlamında da geliştirilen çözümler nedir şu anda?
Evet, şöyle, tabii ki kendi ülkelerinde e, site yönetimlerine alışık olmadıklarından dolayı e, bu aynı zamanda ben sizin sor, sorduğunuz soruyu şu şekilde desteklemek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, toplu konutlar içerisinde ciddi anlamda e, site yönetimi algısı kendilerinde oluşmadığından dolayı bir problem de yaşıyorlar. Yani aidat problemleri ciddi anlamda söz konusu oluyor. Tabii bunlar için çeşitli e, firmaların geliştirdiği aplikasyonlar ve çeşitli firmaların geliştirdiği hizmetler söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
E, burada e, belli başlı yıllık ödemeler yaparak e, firmalar yabancı yatırımcının gayrimenkulleri üzerinde elektrik faturalarını, çeşitli dairelerle ilgili faturalarını karşılama, kira operasyonlarını yönetme gibi hizmetler sunuluyor.
Hı hı.
E, bu da çok e, yeni ve güzel bir pazar oluşmaya başladı. Bunun için farklı firmalar şu anda kurulmaya başlandı ve e, yabancı yatırımcı gayrimenkul aldığında anahtarını bu firmalara teslim ediyor ve tüm e, hizmetlerini e, satış sonrası hizmetler gibi firmalar bu şekilde üç yüz altmış derecede hizmet sunuyorlar.
Hı hı. Yani gayrimenkul satışı sonrasında da hizmet sektöründe yeni bir alan, yeni bir sektör doğmuş oldu aslında.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
E, yabancıların biraz daha lüks, e, özellikle de körfez e, yatırımcıların e, konutta biraz daha lüks arayışı çok yüksek. E, o hala devam ediyor mu?
Hı hı.
E, özellikle de işte çok A plus olarak nitelendirilen e, konutların, gayrimenkullerin daha çok yabancılara, özellikle de körfez yatırımcılarına satıldığını biliyoruz.
Hı hı.
Yeni üretilen konutlarda da aynı lüks e, anlayışı hala devam ediyor mu? Yeni konutlarda yine o şekilde mi üretimi sürdürülüyor?
E, yabancı yatırımcının aslında tarihçesine baktığımızda ülkemizde iki bin on iki yılı itibariyle mütekabiliyet yasasıyla beraber yabancı yatırımcısı çok ciddi derecede ülkemizden gayrimenkul almaya başladı. iki bin on iki ile günümüze baktığımızda iki bin on ikinin ilk iki üç senesinde tamamen Körfez ülkelerinden Avrupa'ya giden yatırımcıların ülkemize döndüğü, Londra'ya yatırım yapmayıp Türkiye'ye dönüp Türkiye'de yatırım yaptıkları ve Boğaz'dan yalılarından tutun da en üst düzeydeki en lüks gayrimenkulleri aldığı yıllar oldu. Bu iki bin on iki iki bin on beş yılı olarak adlandırabiliriz. iki bin on beşten sonra ise daha fazla yatırım amaçlı ülkemizden gayrimenkul almaya başladılar. Bunu, bu da aslında ünite bazlı e, ortalama sepet fiyatını aşağıya çekmiş oldu. Yani daha önceden e, üç yüz, dört yüz, beş yüz bin dolarlar bandında gayrimenkul ortalamaları varken e, iki bin on beş sonrasında bu yüz elli bin dolarlara kadar düştü.
Hı hı. Hı hı.
E tabii ki e, şu anda bunu ticaret olarak da yapıyorlar.
Hı hı.
Çok fazla yabancı yatırımcı ülkemizden gayrimenkul alıp bunu kiraya veriyor. Ya da ülkedeki gayrimenkulün artışının hızını bildiklerinden dolayı gayrimenkul alıp daha sonrasında bunu e, satışını gerçekleştiriyorlar.
Tutuyor.
E, bunu çok büyük derecede ticaret olarak da ülkemizde e, inşaat alanında ticaret yapıyorlar.
Peki alımların daha çok hangi alanda yoğunlaştığını görüyorsunuz siz? Yani oturma amaçlı mı e, ya da işte dönemsel oturma amaçlı mı, yatırım amaçlı mı yoksa kiralama amaçlı mı?
Hı hı. Aslında bu da spesifik olarak e, sadece bir amaçlı olarak değerlendiremeyiz.
Hı hı.
Birçok farklı e, etken var ama yüzde ellisini olarak baktığımızda yüzde ellisi yatırım amaçlı alıyor.
Hı hı.
Çünkü ülkenin, ülkemizin e, gayrimenkul sektörüne inançları çok yüksek.
Hı hı.
Çünkü sürekli kazanç elde edilen, edilen bir sektör söz konusu.
Hı hı. Alan.
Ondan dolayı da yüzde ellilik kısmı ülkemize yatırım yapıp daha sonrasında hem kira geliri elde etmek istiyor hem de e, satışından gelir elde etmek istiyor.
Hı hı. Peki çok teşekkür ederiz Muhammed Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. E, Türkiye ile Yemen arasındaki ticari ilişkileri ve e, gayrimenkul sektöründe yabancıların gayrimenkul sektörüne ilgisini konuştuk. E, Türkiye-Yemen İş Konseyi Başkanı Muhammet Uğurcan Barman'la kahve arasında noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.